Elticim. Buyur Elvan abla, bir şey mi istedin?
Altınlarını al gel. Yüz görümlülüğü, düğünde takılan setler, hepsini.
Aa, niye ki?
Elticim. Hu hu. Her şeyimize el kondu ya. Para yok, ev yok, dam yok. Ne yapacağız? Banka hesapları desen bloke. Altınlarımızı alacağız. Kayınlamın önüne koyacağız. Kız sen yoksa sakınıyor mu altınlarını?
Hı? Yo.
E hadi.
Sağ ol kızım. Müge, odadan benim tansiyon ilacımı getir kızım. Akşamdan beri benle baş başa kalmayacağım diye bucak bucak kaçtın.
Aa, kim? Ben mi?
Şimdi hesap zamanı Refika Işıklı. Neydi o akşam? Cavırın kızına eğilip bükülmeler. Lamicimi yok, burada kalacaksın demeler.
E kız saldırıya uğramış. Yazık. Kimler ettiyse.
Sen ne ima ediyorsun Refika?
İlahi aretlik. E sen de öldürdün diyecek halim yok ya. Kim ettiyse etti. Ama kız o haliyle bizim paralarımızı kurtardı mı? E kurtardı.
O paralar kime yetecek? O kadar insanın maaşı var, sigortası var. Değil mi Müge abla? Hem erkek kısmının çek senet işleri de vardır şimdi.
Sağ ol kızım.
O yüzden ben dedim ki adamla Nare'nin kurtardığı paralarla ne edeceklerse etsinler.
Ana!
Ben bunları kayınlalan gülüne verem. O da bozdurup bozdurup harcasın gari.
Kız kızım. Ah be yavrum, ne ettin sen? Dur dur annem. Oh kızım. Hakikatli kızım.
Küçük gelin de alnından öp ana. O da verdi bütün takılarını.
Ana, gördün mü? Efeoğlu gelinleri pek hakikatli çıktı gari.
Aa. Kız Elçin. Gerdanlıkla küpeler burada. Bileklik nerede?
Sancar öğrenirse anasını mı kapının önüne koyacak? Beni kapının önüne bulacağım.
Vazgeçersem karşılığında ne vereceksin?
Yüz görümlüğü setimin bileziği var. Olur mu? Konaktan aceleyle çıkarken unuttum herhalde.
İyi madem. Ana. Sen şimdilik al benim bu bileziği bozdu. Nasıl olsa bunda işçilik de olmaz.
Yahya haberleri iyi de.
Edeceğim gari. Ana onlar ne kız? Alırım oradan bir avuç müjdelik.
Bismillah. Çıktılar mı?
He çıktılar.
Allah'ım. Gözümüz aydın kızım. Sancarımızı kavuşacağız kızım.
Gözümüz aydın ana.
Neredeler? Nerede Sancar?
Ana bir durun. Lafımın tamamını bir söyleyeyim ya. Bir dinleyin. Evet çıktılar. Ama buraya gelmiyorlar. Başka işleri var.
Ne işleri varmış?
Sefirin kızına saldıranların peşine düştüler.
Kocaman Rabbim. Benim kafam yine karıştı gari. Şimdi Sancar abim ailesine sarılmak dururken Sefirin kızının intikamının peşine mi düştü?
E canım önce bir eve gelselerdi, sonra gene düşerlerdi o işin peşine.
Vallahi orasını bilemeyeceksin Refika teyze. Ama bir tek şunu biliyorum. Sadışlar çok pis bilenmişler. Sefirin kızına bunu kim ettiyse şimdiden geçmiş olsun.
Nare. Müjde Gediz'le Sancar çıkmışlar.
Gözümüz aydın. Yani gözünüz aydın, geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Sen varken nasıl olacaksa artık.
Müge abla ben çıkıyorum.
Nereye?
Babamdan sorulacak hesabım var.
Narecim olmaz, daha toparlamadın.
Ayrıca Sancar abim dedi ki Sefirin kızı beklesin, gidip babasından hesap sormayı aklından bile geçirmesin dedi. Beni beklesin, Meleği almaya gideceğiz dedi.
Şu an Sancar nerede ki?
Sene saldıranların peşine düştüler.
Yeni işin var Necdet.
Va va. Hem de sigortalı. Ben size ne dedim lan? Kadını sadece korkutacaksınız. Kılına zarar gelirse ben yanarım, sonra sizi yakarım demedim mi? Demedim mi, hin mi?
Sancar Efe. Bak eğer doğruysa Nare'nin canını yakan senin karının kardeşi bile olsa gözünün yaşına bakmamaya bilesin.
Gediz ağa, merak etme. Kızımın anasına kim dokunursa dokunsun, önce karşısında beni bulur, beni.
İyi.
İyi. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Şeytanınız bol olsun.
Geçmiş olsun Sadıçlar, salmışlar sizi. Zaten ben demiştim iftiradır diye.
Eyvallah sağ ol.
Oğlum bir sandalye çek buraya.
Dur dur sen dur sen dur. İsmail. O kadar yoldan geldik ya, bir sandalye çek de oturalım. Ha?
Haydi haydi haydi. Geçmiş olsun. Hayırdır taksi mi çarptı? Hı? Hı?
Beyler mekanı bir boşaltalım mı? Hı? Size zahmet. Ha? Rica etsem. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Dur bakayım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Dur.
Yok yok, gel bakalım ya. Gel bakalım. Gel. Size de mi taksi çarptı lan? Hı? Dur.
Bak lan buraya.
Fotoğrafa bak lan.
Müge Hanım yemek hazır, buyurun.
Hadi Nare.
Müge ablacığım ben pek aç değilim.
Narecim kahvaltı da etmedin. Çocuğunun yanına gidene kadar bayılıp kalacaksın ha. Hadi.
Buradaysan.
Raziyeciğim bize buraya servis aç canım.
Tabii ki.
Bunlar mı?
Narecim bakman gerekecek ama yapabilecek misin? Sana saldıranlar bu adamlar mı? İyi misin? Bak her şeyin üstesinden birlikte geleceğiz. Söz veriyorum sana.
Evet.
Gediz. Ocaktan kaynar su getir. Lan size.
Kaynattın mı iyice? Kim yaptırdı size bunu? Sefirin kızının peşine sizi kim taktırdı lan?
Beyler bence konuşun. Bunu bir cehennem demosu gibi düşünelim. Sancar Efeniz de zebani.
Necdet yaptırdı. Necdet!
Ulan bu kızın canı senin yüzünden kaç kere yanacak ya? Kaç kere?
Bu ona dokunduğun için.
Ah benim kadersiz kızım. Daha doymadan kocasız mı kalacaktım Menekşem?
Doğruyu söyle Atike abla. Kocasız kaldı diye mi dövünüyor yoksa parasız kaldı diye mi?
Kız, hakikat yok muymuş? Ali senin kenarda köşede altını altını.
Yani Dudu marinadaki bütün parayı alıverdik dedi ama artık o da iki aileye ne kadar yeterse.
Bismillah. Kim o kız? Alacaklı gibi kapıyı kırıyor. Allah Allah. Geldim geldim. Allah Allah. Damat. Sen de çıktın mı sen? Kız eşe gel gel. Damadım çıkmış bak. Elimi öpmeye gelmiş. Damat.
Yok.
Telefon da kapalı. Oğlun nerede?
Kahvededir. Nerede olacak ki? Hem deyiverin ne yapacaksınız Necdet'i?
Oğlunun yaptıklarından haberin var mıydı?
Ne yapıvermiş ki Necdet?
Adam tutup Nare'ye saldırtmış.
Var mıydı dedim. Senin, Menekşe'nin haberi var mıydı?
Lafını bil de konuş damat. Benim oğlum öyle bir şey yapmaz.
Adamları itiraf etti Atike Hanım. Oğlunuz yaptırmış.
El alemin iftirasıyla aileni mi suçluyorsun sen Sancar Efe? Maşallah. Evin barkın gitmiş. 3 günlük karın peşine düşeceğine o cavur kızın derdine mi düşüyorsun?
Evet, kızın anasının derdine düşüyorum. O Necdet'e söyle, bütün adamlarımın peşine takacağım. Zaten polis de peşinde. De ki ona, sen bittin de.
Allah'ım. Necdet sen ne ettin, ne ettin Necdet? Ay benim başıma gelenler.
Sancar. Bak Nare şimdi bu saldırganlar konusunda hassas olabilir. Öyle Dandiye Necdet falan deme ha.
Bir şey değil mi? O kız mevzu olunca böyle dakikasında hassas bir ruh kesilmene var ya, çok pis ayar oluyorum ha.
Ben de senden başka herhangi birinin Nare'ye zarar verme durumunda dellenmene çok ayar oluyorum ha. Asıl üstüne en çok zararı senin vermene daha pis ayar oluyorum ha.
İyi. Koğuşta altlı üstü ranzalarda kalınca bol bol ayar oluruz birbirimize. Şimdi çok konuşma.
Anne! Oğlum! Annem! Çok şükürler olsun.
Ha?
Geçmiş olsun oğlum. Paşam.
Hüseyin. Ya. Abi.
Şükürler olsun Sancar Efem. Kurtuldun.
İyi misin?
Siz geldiniz ya. İyiyim.
Sefirin kızına saldıranları tutan senin abinmiş. Senin bundan haberin var mıydı? Ana! Ayrılınca ona söyle. Abisinin yaptıklarından haberi varsa bir daha benim gözüme gözükmesin. Hadi kızımızı almaya gidelim.
Görüşürüz.
Gediz.
Sen şimdi Gediz'e mektup da yazarsın.
Nereye mektup yazarım anlamadım.
Adres mi istiyorsun bir de? Yaz elden ben vereyim.
Sancar seninle Gediz kavgası yapmayacağım. Siz şu Necdet'i buldunuz mu?
Sana saldıranları bulup polise teslim ettik ama Necdet ortada yok. Ama korkma. Bütün adamlarım peşinde. Hapse girmeden bulacağız inşallah.
Nasıl hapse girmeden? İyi de sen daha yeni çıktın hapisten.
Sana bunu yapanları bulmak için çıktım.
Sonra tekrar mı gireceksin?
Ha, ilk mahkeme işte yarınmış. Kesin tutuklama kararı çıkarmış. Öyle diyor işte avukat.
Niye?
Bunu yolda konuşsak, hem zaten ben bunu Meleğe de anlatmam lazım. Ondan uzun süre ayrı kalacağımı benden duysun.
Çok üzülecek Melek.
Senden bir şey isteyeceğim. Eğer mahkeme gününe kadar Necdet'i bulamazsak evden çıkma. Yani bulununcaya kadar, tamam mı?
Mahkeme ne zaman sonuçlanır ki?
İşte 6 ayı kesin geçermiş. Bir yılda bulabilirmiş. Bilmiyorum işte, öyle diyor avukat ya.
Ama siz suçsuz olduğunuz için hemen temize çıkarsınız değil mi?
Hadi kızımıza gidelim.